Bilin bakalım arkamda hangi araç var? O Honda'nın en iyi ve iki bin yirmi üç yılından beri en çok satan S U V modeli. Ve ayrıca Honda'nın çok güzel bir yenilik düşündüğü, uzun ve yüksek eşyalarınızı kolayca şekilde böyle taşımanız için Magic Seats adlı koltukların böyle arkaya, arkadan bir yukarıya katlanmış modülü haliyle gerçekten uzun ve yüksek eşyalarınızı çok iyi bir şekilde taşıyabiliyorsunuz. Acaba bilebildiniz mi? Tabii ki Honda kullananlar bunu çok iyi bilirler. Ama ben bilmeniz için size yine de üç saniye veriyorum. Hazır mısınız? bir, iki, üç. Acaba bildiniz mi? Önünden çekiliyorum arabanın. Evet. Gördüğünüz gibi makyajlı yeni Honda H R V. Gerçekten çok güzel. Ve hibrit motorlu. Plug-in hibrit. Gerçekten çok güzel tasarıma sahip bir Honda yeni H R V. Hem de makyajlı. Arkadaşlar evet, görüyorsunuz. Şu an karşınızda makyajlı model iki bin yirmi dört model olan yeni H R V Honda. Gerçekten çok güzel tasarımı var. Böyle çok yakışıklı duruyor. Şu mavi logo etrafındaki Honda logosunun yanındaki etrafında mavi olan halka elektriği simgeliyor ve bu bildiğiniz gibi hibrit. Şöyle hibrit Advance yazısını şöyle göstereyim. Buradan anlaşılıyor zaten. E-H E V yazıyor, elektrikli. Ama plug-in hibrit değil. Yani kabloya gerek yok anlayacağınız. Gaz fren sırasında böyle gaza ne kadar böyle yavaş hızlı basarsanız o kadar aracı şarj ediyor, o kadar pilden götürüyor veya pilden böyle kazandırıyor. Ona göre sizin gaz tepkinize bağlı olarak bu değişiyor. Gerçekten çok güzel bir onun bu size bahsettiğim, biraz önce bahsetmiş olduğum mevzuya geçmek istiyorum. Introdaki. Şuradan kapıyı açıyoruz. Bu arada kapının kolunun, kapının kolunun burada olması sayesinde aracı sanki böyle kupeymiş gibi gösteriyor. Üç kapıymış gibi gösteriyor ama mevzu burada asıl. Arka kapılar buradan açılıyor bildiğiniz gibi artık. Ve size bahsetmiş olduğum mevzu. Mesela yüksek bir şekilde böyle kalın da olsa bir eşyanız var. Onu buradan taşımak istiyorsunuz böyle bu şekildeyken koyamazsınız ve buradan zor yer kazanırsınız böyle şekilde. Ancak şuradan mesela şuradan mesela mandalı çektiğinizde şöyle şöyle katladığınızda üstüne bir de şunu böyle kilitlediğinizde şöyle engel olmuyor buraya ve yer kazanabilir ve yüksek bir şekilde eşyalarınızı kolayca taşıyabilirsiniz ve şey yapabilirsiniz. Şurası da şöyle kadife kaplı gibi. Birazcık şöyle A S M R yaparak göstereyim. Gerçekten çok güzel görünüyor. Şu demir sayesinde burayı kilitlediğinizde böyle yer kazanabilir ve yüksek derece olan eşyalarınızı, yüksek olan eşyalarınızı kolayca taşıyabilirsiniz. Şöyle kapatalım.
Ve bu mod sayesinde de hiç pişman olmayacaksınız bunu kullanırken. Aynısı yeni Jazz'da da var. Onu zaten burada hali hazırda katlamışlar. Bu koltuğu da yatırmışlar. Onu da size şöyle göstereyim. Aynen şu mevzu. Böyle katladığınızda üstüne şu demiri çektiğinizde bu şekilde buraya engel olmuyor, mani olmuyor ve yer kazanabilir, yüksek bir şekilde eşyalarınızı böyle kolayca taşıyabilirsiniz. Ve ayrıca koltuğu şu rampa zemin düz olması sayesinde böyle yüksek uzun eşyalarınızı böyle kolayca taşımanızı mümkün kılar ve bu koltuğu da birazcık öne alırsanız sürücü koltuğunu tabii ki. Kapıyı kapatalım. Evet, gerçekten çok güzel ve birkaç tane de detay vereyim. Hangisi böyle sizin hoşunuza giderse diye. Boydan boya devam eden kırmızı stop lambası ve şey headlight çizgisi, yani gündüz kısa uzun far çizgisi. Gerçekten çok güzel. Kısa farlar yandığınızda, yandığında daha doğrusu bura böyle yanıyor ve böyle yüksek bir şekilde iyi aydınlatıyor. Gece karanlığında, zifiri karanlıkta, zifiri karanlıkta keskin aydınlatıyor. Ve dediğim gibi boydan boya devam eden kırmızı far çizgisi, Honda logosunun etrafındaki mavi vurgular, E-H E V yazısı, Honda E R V yazısı ve köpek balığı sırtı şeklinde gövde rengi anten ve yeni L E D far tasarımı. Hem kısalar hem uzunlar hem de sinyaller ve L E D gündüz farları. L E D'siz farları alt tarafta şöyle modül halinde bir, iki, üç, dört, beşli modül burada, beşli modül orada. Gerçekten çok güzel ve altıgen formlu ızgara sanki şeylere benziyor. Eski böyle Hyundai'leri andırıyor sanki ama biraz farklı. Onun en büyüğü mesela şurada göstereyim. Yeni Honda C R V'de. Gerçekten çok güzel. O biraz kalın, bu biraz orta. E ne düşünüyorsunuz bu yeni Honda? Makyajlı Honda H R V ile ilgili düşünceniz, yorumlarınızı neler? Aşağıda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca benim kanalımda takip ederseniz çok sevinirim.